Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir ustamızın yanına geldik. Size bir kadın kebapçı ustamızı tanıtacağız. Sinem abla. Arkada da duruyor, görüyorsunuz. Ablamız bir yıl önce başlamış bu işe. Kendisi böyle tablada ciğer yapıyor, Adana yapıyor, bir de güveç yapıyor. Yani böyle çömleğin içinde güveç yapıyorlar. Hatta en çok da güvece geliyorlarmış buraya. Görüyorsunuz arkamda kaldırıma kürsüleri atmışlar. Böyle güzel doğal bir ortam. Biz de böyle görünce şaşırdık. Şimdi Diyarbakır'da ciğeri, kebabı yapan kadın usta öyle görmek kolay değildir. Eşiyle birlikte yapıyor bu işi. İbrahim Bey'le birlikte, İbrahim Usta ile birlikte eşine yardım ediyor. Bu arada kameramanımız Sertaç, teşekkür ediyoruz ona da bize destek verdiği için. Konum olarak neredeyiz onu da gösterelim. Bu caddenin adı Urfa Kapı Turistik Caddesi. Şurası Urfa Kapı. Buradan Mardin Kapı'ya doğru giden yol. Urfa Kapı'nın bir 100 metre sonra tablacı ablamız sağda duruyor. Evet Sertaç 360 derecede döndüm. Valla çok iyi yaptım. Bak böyle net anlaşılıyor. Tamam. Tam da buradayız. O zaman ne yapalım? Şimdi sizlerle birlikte İbrahim abiyle Sinem ablayı tanıyalım. Hem de bir güveç yiyelim. Bir de ciğerini de merak ediyoruz. Ciğere gelenler de varmış. Onun da bir tadına bakarız. Buyurun. Ablam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim şimdi. Sen nasılsın?
Valla sizi gördük şaşırdık böyle. Genelde kadın usta Diyarbakır'da görmeyiz.
İyi. İyi. Kadın istese her şey yapar.
Kadın istese her şeyi yapar. Valla noktayı koydu. Aslında bu sözden sonra bu videoyu kapatmak lazım. <laughs> Ama daha henüz başındayız.
Evet. Bir yıl oldu.
Evet.
Önce ilk başta şeyle açtım ben. 5 milyon çorba açtım. 1 milyon'a
5 milyon. 5 milyon yani dediğimiz 5 TL'ye çorba veriyordun.
5 TL. He, 5 TL ile açtı.
1 TL'ye de çay satıyordunuz.
Çay satıyor. Evet, esnaflar hepsi bana destek verdiler. Aç abla, eşim hastaydı. Yani baktım 4 tane oğlum vardı.
Abi hastaydı. İbrahim ustamız rahatsızdı o zaman.
Rahatsızdı. Ben ihtiyaç duydum.
Yani orada ihtiyaç duydunuz.
Kalktım başladım. Sabah kalktım çorbama başladım. Baktım istek oldu. Dedi ev yemekleri, ev yemekleri. Kalktım ev yemekleri de başladım.
Ev yemeği de yapıyorsunuz değil mi?
Evet, şimdi havalar sıcaktı diye ben durdurmuşum şimdi. Bir ay sonra yine ev yemeklerime başlayacağım.
Ona da başlayacak.
İçli köfte,
İçli köfte yapıyorum. Kuru fasulye, haşlama, tavuk patates fırına yolluyorum.
İçli köfte de var.
Güveçtir,
dolma.
Ben şöyle geleyim.
dolma. İkizlerim vardır.
Dört tane oğlum var, iki
İkizler Allah bağışlasın.
Evet,
Öyle mi?
tane bebeğim
Maşallah.
onlar için çok başladı.
var.
Maşallah, maşallah.
<laughs> Evet.
İşsiz kaldım bu koronadan dolayı.
Koronadan daha önce kahve varmış.
Daha önce kahve işletiyordum. Bir kahvede 120 milyara yakın iflas ettim. Çoluk çocuğum perişan bir durumda kaldı.
He. Borca girdiniz.
Evde oturuyorduk, ne yapalım ne edelim. Para yok, bir şey yok. Sonra çorba yapmaya başladık. Hiçbir şey, hiç dükkan falan yokken ha.
Hiçbir şey yok.
Yani hiç imkan yoktu.
5 milyon'a çorba satmaya başladık burada esnaflara.
Sıfırdan başladım.
Ha, esnafa yani dükkan falan da yoktu.
Dükkan falan da yoktu. Evde yapıyorduk.
Ha.
Daha sonra işte o 5 milyondan Allah razı olsun eşim destek oldu.
Evde yapıyorum, aşağı indiriyorum.
Ben ona destek oldum.
Maşallah maşallah ne güzel.
Şimdi çocuklarım da biraz büyümüş.
Ya gerçekten örnek alınacak bir birlik.
Ve yapıyor da hakkını da veriyor. Yani satışımız da çok şükür.
İyidir.
Yani Allah razı olsun eşimden.
Çok şükür. Valla yani sizi takdir ediyoruz. Bu güzel bir şey. Biz ilk defa gördük bu arada.
Teşekkür ederim.
Bizim siparişimiz Sertaç. 2 şiş ciğer istedik. Bir de bir porsiyon çömlek.
Çömlekte güvecimiz geliyor.
Çömlekte güveç.
Hemen geliyor.
Ondan dolayı ben şimdi yemekleri durdurmuşum ama bir ay sonra yine başlıyor.
O 5-6 çeşit normalde yemek yapıyor.
Evet.
Nasıl peki? Burada öğlen arası siz dediniz yoğunluk oluyor.
Her yer yoğunluk oldu.
Şu an sakin şeyimiz. Yoğunluğu atlattık.
Yoğunluk
Atlattınız değil mi?
Evet.
arttı.
Bir de akşam saat serinlikte ciğer saati başlıyor. Bir de saat böyle 6-7 civarı yoğunluk oluyor.
Başlıyor.
Yani 70'ler
Sabah kaçta açıyorsunuz?
Saat 6:30 bazen. Çorba yani çorbaya bağlı.
çorbamız hazır oluyor.
Ben sabah erken he, çorba sabah çorba.
Çorba. Sabah çorba servisi de yapıyor.
Sabah da çorba veriyorsunuz yani.
Tabii tabii. Şimdi 5 milyondan sattığımız çorbayı
Sabah çorba çıkar.
Değil mi? Onu bırakmıyorsunuz
bırakır mıyız? Onu
He, onu
aynen.
hayatta bırakmam.
bırakmıyoruz.
Yani o rızkın şey olduğu yerden.
He.
O başladı
Hı hı.
Aynen.
rızkımız, evet. Yani 11-12'ye kadar açız.
Peki akşam kaça kadar açıksınız burada? 11-12'ye kadar buradasınız.
Evet.
Yani sürekli ciğer var burada.
Sürekli ciğerimiz var.
He, ciğer var.
Ciğer dana ciğeri, kuzu değil mi?
Kuzu ciğeri
Kuzu
Kuzu ciğeri.
kesinlikle.
ciğeridir.
He, kuzu ciğeri.
Zaten Diyarbakır halkı yedi mi hemen anlıyor.
Aynen anlar.
Çok şükür şimdiye kadar herhangi bir şikayet olmadı mı yapmıyoruz,
Hı.
Olmadı evet, aynen.
vermiyoruz.
Kadınlar ilk başta bana kızdılar. Dedi bu erkek işidir. Sen niye yapıyorsun? Bana saldırdılar buradakiler.
Evet. Evet.
Dedi erkeklerin işidir. Sen yapmayacaksın.
Ondan sonra sana yardım etmeye gelmediler mi?
He, ben kendime bir bayan eleman tuttum.
Abi de eleman da tuttun.
Evet.
<laughs> Allah helal olsun.
Sağ ol abi, güle güle.
Güle güle abi, hayırlı işler abi.
Helal olsun ya, süper.
Evet. Yani ben dedim ben yapacağım. Siz ne yapıyorsa yapın.
Değil mi?
Evet.
Sizlerinizi yapacağım.
<laughs>
Yani kadın istediğinde yapıyor dediniz.
He, kadın istese her şeyi de yapar yani.
Bir de birlik oldunuz burada.
Yani
Bu çok güzel bir şey. Yani birbirinize destek.
Sabah beraber açıyoruz.
kaka el açmaktansa bir kat iyidir.
Sabah beraber açıyoruz eşimle saat 6-6.30'da.
Hı.
Beraber kahvaltımızı burada çocuklarımızla yapıyoruz. Akşam 11-12'de de beraber evimize çıkıyoruz.
Allah yardımcınız olsun. Bu arada karşıda da dükkan var değil mi? Sertacığım bir döner misin?
Abi
Bak karşıda, şurada karşıda da
O ciğer, büyük ciğer tezgahımız.
ben geleyim sen orada.
dükkan var. Abla yemeğimizi de getirdi. Bak güveç de bu.
Evet.
Çömlekte.
Onu 30 TL'ye veriyoruz.
Abi şahane görünüyor ya. Bu 30 TL. Bu şu tepsi 30 mu?
Evet.
Evet bu. Hı.
Başka yerde 70'e yiyemezsin.
Ya valla biz çıkıp gelelim ta 20 kilometre gelip burada.
Hı. Evet.
<laughs> Burada yiyelim valla. Böyle pişerken böyle yapacaksın.
Ciğeri böyle yapacaksın. Evet, ciğer böyle bulunmaz.
Oh vallahi mis gibi.
Ciğer şöyle olur.
Ekmeğin de lavaş değil, daha doyurucu bir ekmek.
Evet, evet, aynen, aynen.
Daha doyurucudur. Bu pide ekmeği oluyor.
Evet, bu.
Lavaş ekmek çok ince geliyor.
İnce gel.
Yani yedin mi doyamıyorsun.
Doyamıyor. Aynen.
Bizim buranın halkı hem doymak istiyor hem tad almak istiyor.
Tabii. Tabii tabii. Abla ekmeğe çekti. Gel Sertaç. Şöyle dürüm hazırlanırken de çekelim.
Peki ne kadar ciğerin porsiyonu, dürümü?
25 TL, onu 50 TL'ye veriyoruz.
Porsiyon 50 TL. Tamam.
Evet.
Porsiyon da 50 TL. Tabii burada esnaflara özel bir fiyat da var. Onu da söyleyelim.
Evet.
Ya buranın esnaflarına özel.
Buranın esnaflarına,
Ya sürekli benden yiyenlerdir. Onlar bana destek çıkanlardır.
Evet. Tabii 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 tabii.
Yani esnafıma hainlik yapmıyorum ben.
Tabii tabii. Vallahi çok güzel.
Yani
yani onlara bir nebze düşümünü yapıyoruz.
Aynen.
evet.
Esnafa da özel bir indirim var onlara yani.
Evet.
Şöyle bak soğanı da koyuyor ablamız. Bunu bence sur dibinde falan oralarda yiyelim ya. Diyarbakır'ın bu surları yani tarihi. Biz bak şuralarda gölge yerlerde yiyelim. Ne diyorsun?
Bölge yerimiz atayım mı masanın oraya?
Abi sana zahmet o gölge bir yere biz şey yapalım. Abla biberini de atıyor. Tuzunu atıyor. Abla bu arada yaş kaçtı?
Yaş 39.
39.
Yalan söylemek yok. Neyse odur.
Evet.
<laughs> Evet.
Teşekkür ediyoruz ablam.
Evet.
Abi bize masa kuruyor sağ olsun. Yani gitti koşa koşa gitti. Orada masa kuruyor bize şu an. Şunları alayım ben.
Bu senin hakkındır.
Teşekkürler. Bu dürümde mi? Abi şunu at ya.
Ha. Yo yo onundur.
Ha, bunda mı? Tamam.
Al abi.
Ayranın da var ya. Dur onu da söyleyelim.
Evet ayran.
Ayranı da doğal siz kendiniz yapıyorsunuz.
Evet ben kendim yapıyorum ayranımı.
Değil mi? Evde yapıyor. Geliyor burada. Soğuk ayran tabii.
Soğuk ayrandır.
Bunlar bakır mı?
Evet. Bakır.
Biraz zayıf akıyor abla.
Dur bir dakika abi. O zayıf.
Ha, bir şeyi azalmış ayranın ya o kadar.
Evet ayran biz.
Demek o kadar talep var ki.
Evet. Çok şükür memnunuz.
Değil mi?
Yani kimseye muhtaç değiliz.
Yani biraz daha kimseye muhtaç değilsin. Biraz daha işler ilerledikten sonra daha büyük mekan da açarsın.
Evet. Evet. Yo ileride inşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Hele Allah ne kısmet ederse odur.
İnşallah abla.
Müşterim de vardır. Yani kim gel, he.
Var değil mi? Sabit müşterilerim var.
Sabit müşterilerim vardır. Tek buradaki esnaflara vermiyorum. Ben o diğer caddeye de veriyorum.
Mergahmet Caddesi.
Evet.
Gelen oluyor.
Dağ kapıya kadar sipariş götürüyor.
Bu camiye kadar ben sipariş götürüyorum.
Dağ kapı, dört ayaklı meydandan oraya.
Ha, Ulu Cami'ye kadar.
Oraya kadar biz yemek götürüyoruz.
Vallahi abla çok teşekkürler. Biz abinin peşinden gidelim.
Evet, tamam hadi kendinize iyi bakın.
<laughs> Çok sağ olun.
Hadi.
Ellerinize sağlık.
Evet, siparişlerimiz geldi. Ne istedik? Sinem abladan güveç istedik. Tabii güveç istedik ama sadece güveç gelmiyor. Yanında şöyle cacığı, pirinç pilavı tane tane görünüyor bu arada. Özenerek yapılmış bu da. Şöyle soğanı, biberi, ekmeği. Tabii ayranları biz söyledik ekstra ciğerlerin yanında. Valla çok tatlı bir mekan. Siz de gördünüz, izlediniz. Birbirlerine destek oluyorlar. Biz bir de bu güvecin tadına bakalım. Aslında ciğer de duruyor ama özellikle güveç için geliyorlarmış. Şöyle alacağım. Ekmeksiz olmaz güveç Sertaç, değil mi? Ekmeksiz olmaz abi. Çatalı kaşığı da sarmışlar peçeteye. Temizlik de var yani. Vallahi çok güzel. Acı bir de. Ya var ya, acı sevenler için güzel bir yemek. Diyarbakır'da tırşık da deniliyor bu yemeğe. Yani kimisi tırşık der, kimisi güveç der. Güveç zaten her yerde güveç deniliyor. Yanında cacığı da var. Şöyle bir cacığın da tadına bakalım. Yani şu tepsi var ya, 30 TL. Ucuz değil mi ya? Vallahi çok iyi. Güzel. Pilav da çok hoş. Vallahi. Şimdi Sertacığım, ben bu ekmeği böyle açıyorum. Güveç nasıl yenir onu bir anlatalım değil mi? <laughs> Ha tamam, her gün güveç yemiyoruz ama. Bak bir gel gel abi, kaşıkla olmaz. İlk önce böyle biraz sağının solunun yağını alacağım. Sonra şöyle güveç böyle yenir. Bak aldım böyle. Olay bu. Valla sadece şu tabak ve ekmek bile yani doyarsın. Ne yanında pilavı, cacığı, soğanı. Çok iyi. Bir de bir soğanlı yapacağım. Seni çok yoruyorum biliyorum ama. Hı. Şurada eti de yakaladım. Bırakmam Sertaç. Yakaladım mı bırakmam. Güveç ya da tırşık artık ne derseniz. Vallahi lezzet süper. Bir tane de çok böyle bitirmeden Sertaç'a da bırakalım. Şöyle pilav üstü yapacağım. Gerçekten lezzeti çok iyi. Yani acısı, tadı yerinde. Ev yemeği ya. Bildiğin ev yemeği. Yani buralarda eve uzaksan, eve gidemiyorsan gel abi burada yemeğini ye. Şu tepsi 30 lira. Biz bunu gördük zaten şaşırdık. Alışmışız çünkü. Çok böyle pahalı yerlerde yemeğe alıştığımız için biz zannediyoruz ki şöyle bir tabak getirecek abi önümüze. 30 TL verecek. Yani bu bile olsa düşün kabul edecektik yani. O zaman ben bir lokma da ciğerin tadına bakayım. Bir dürüm istedik. İkiye böldürdük.
Bir maydanozlu soğan salatası koydu, domatesi koydu, sonra ciğeri koydu. Ekmeği de kalın ekmek veriyor. Bu biraz daha doyurucudur. Yani tad almak isteyen tabii lavaşla falan yiyebilir. Bu da 25 TL dürümü. Bana nedense hem güveci hem ciğeri bu eski yediğim, hem çocukken, gençken yediğimiz o yemekleri anımsatıyor. Hem güzel. Tabii şimdi abi dedi, ben çekimden önce de sordum fiyatları. Biz esnafa tabii biraz ucuz veriyoruz. Mesela porsiyonunu, ciğerin porsiyonunu 40 TL veriyoruz ama normal diğer insanlara 50 TL veriyoruz. Onlara destek. Çünkü onlar da bu işe başladığında hep sürekli destek çıkmışlar kendilerine esnaflar. Yeriniz güzel ha. Gençler, Tam Tadında YouTube kanalı. Hadi bakalım. <laughs> O zaman biz size surdan veda edelim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızı da yazın. Fikriniz neyse, görüşünüz neyse muhakkak videonun altındaki yorumlarda belirtin. Bir sonraki güzel Diyarbakır lezzetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.